Başkanım hoş geldiniz. Sağ olun Sayın Başkanım. Öbür türlü değil. Bu arada şimdi konuşalım. Önce
Burası tornacılar sitesi değil. Burası ya da imalatçılar sitesi değil. Ya da yedek parça deposu olacak yer. Burası hurdacılar sitesi diye kurulmuş. Şimdi başkanla konuştuk. Ben kendi üzerime düşeni yapacağım. Bir yer açacağım. O yerde de hurdacıları toplayacağım. Hurdacıların dışında da birkaç tane yemek yeri, sosyal alan dışında hiçbir şeye izin vermeyeceğim. Bir sanayi sitesinde 339 tane dükkan vardı. 300'ünün ruhsatı yok. 300'ünün ruhsatı yok. Belediyeden yol istiyor. Belediyeden temizlik istiyor. Belediyeden peyzaj istiyor. Yama istiyor. Asfalt istiyor. Ama bir ruhsatını almamış. Oraya girdi arkadaşlar, ruhsatlandırmaya başladılar. 300 tanenin 280-290'ın ruhsatını aldı, öbürleri de alacak. Aynısını diğer sitelerde de yapacağız. Yani ben Bornova'da, Bornova'ya yük olan, hurda aracıyla, işte trafiğiyle, kirliyle buraya yük olan herkesin bir şekilde burada ruhsatlanması gerektiğine inanıyorum. Onu da elimizden geldiği şekilde yapacağız. Eğer bu şeyler karşılıklı olursa hem siz kazanırsınız hem biz kazanırız. Herkesin birbirine karşı sorumluluğunu yerine getirmesi lazım. Sanayilerin Bornova'ya inanılmaz bir yükü var. Gerçekten çok büyük bir yükü var. Ama bu yükün kaldırılması konusunda belediyeyi tek başına bırakıyor insanlar. Şimdi bir sitede belediyenin alanını kaçak döküm sahası yapmışlar. Kiraya vermişler. İnsanlar oraya döküm yaptırtıyorlar. Sonra da orayı habere çıkartıyorlar medyaya. Burası pis diye. Bir de üzerine belediyeyi temizletmek zorunda bırakıyorlar. Yani hani kamunun malı bu kadar hor kullanmamak. Bu belediye hepimize lazım. Kamu hepimize lazım. Yani yarın öbür gün başka noktalarda da ihtiyaç var. Ben üzerime düşeni yapacağım. Kurumlardan da sanayilerden de üzerine düşeni yapmasını bekleyeceğim.
Aslında biz inşaat ruhsatını zamanında almıştık. Fakat kooperatif
Sen çekil bakayım.